Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü paylaşımlarım iki başarılı oyuncu Mutlu Aşıklar Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'den olacak. Herkes tarafından sevilip izlenen oyuncularımızın muhteşem görüntülerini bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Paylaşımlarımı izlerken kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni fotolardan paylaşımları izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.